Tamam, Fachanach, tamam, Fachanach, okay.
Ein
Pankart.
Zwei Begriffe.
Tamam.
2, 1.
Zwei Männer.
Hauptschule.
Zweite Klasse.
Zwei Leute.
Peace.
Zwei.
2 mal 2.
Vier. Schule.
<laughs>
Ja. Victory.
Peace.
Peace.
Barış. Ja, Entschuldigung, war Deutsch, ne? <laughs> Friede.
Kategori Medizin diyelim.
Medizin. Devam, devam, devam. Ya, hadi bekliyoruz. 2.
Zwei.
1.
Eins.
Erstes, erstes. Okay.
Pharao.
Haare.
Pharao. Pharao.
Ahmet,
Mann.
Mann.
Mann. Mann mit langen Haaren.
Männerhaare.
Schwul. Homosexuell. Medizin.
Devam yap lan Ahmet.
Devam.
Yapsana bir şey. Zwei.
Zwei Begriffe.
Zweite Person.
Zweiter Begriff.
Zweiter Begriff.
Okay.
Ja.
Auto.
Auto.
Ey, aber guck mal, das ist nur ein Begriff, ne?
Straße. Auto. Autobahn.
Bus, Bus.
Straßenbahn. Straßenbahn.
Trabi.
Wir haben schon 3 Minuten.
Devam yap, devam yap.
Straßenbahn. X. Plus. 8.
Kreuzung.
Kreuzung. Ampel.
Stau, Stau.
Ya Allah. Autobahn.
Ya Allah Allah, kim anlayacak? Sen mi yoksa Ahmet mi Selçuk?
Bu ne ya?
Hey, zaman gidiyor.
Hey, zaman geçiyor, zaman geçiyor.
Ja, hey, hey.
Hadi Ahmet.
Hey, die Zeit bleibt.
Stopp.
Kein Stoppen.
Hadi.
Haydi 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 haydi.
Anlat hadi.
Stoppschild.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Rechts vor links, rechts vor links.
Straßenbahn.
Hey, das ist Medizin, Mann. Was hat das damit zu tun?
Ich weiß es nicht.
Ja, Allah Allah.
Teker.
<laughs>
Clown.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ahmet.
Kendine gel.
Ahmet, die Zeit.
Ya uydur bir şey, uydur bir şey. Ahmet hadi çabuk.
Die Zeit, Ahmet.
Uydur, uydur hadi.
Salla bir şeyler ya.
Hadi bir şey göster.
Flugzeug. Ein Nichtwissen da.
Devam et.
Hadi abi. Su istiyor musun?
Haydi.
Hey, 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 Ahmet konuşma.
Hadi geil ya.
Ahmet.
Hadi Ahmet.
Söyle kardeşim hadi.
Anlatamayan dayak mı yiyordu abi? Anlatamıyorum, dayak mı yiyor?
Aynen.
Medizin, hastalık mı?
Anlatma ya.
Nein, nein, Türkçe.
Medizin, şey mi? Aspirin mi?
Dayak.
Antibiyotika mı?
Ahmet
Ya ne gibi şimdi?
Ya hareketler yapsana.
Şey mi? Viagra mı? Viagra mı?
İki kol.
Hämorrhoiden mi?
İmpotent mi? Na, impotent Viagra ne böyle?
Turbulenz.
Viagra.
Was denn jetzt? Var mı böyle yukarı?
Tumor.
Das hat schon gepasst.
<laughs> Selçuk was diyor Selçuk? Selçuk nereye paslayacağım?
Böyle değildi. 3 dakika çok işte.
Was hat das damit zu tun?
3 dakika kaldı abi.
Ahmet bunu bulan
Ahmet hadi ya söyle.
Hadi Ahmet, seni bekliyoruz.
Ahmet bunu bulan bunlar değil. Bunlar ben sana diyeyim. Yani du musst das erraten. Also hier, klar.
Hadi Ahmet.
Ya yap bir şeyler Ahmet ya.
Hadi Ahmet, uydur bir şey ya.
Vorbei.
Ey Ahmet,
Koskoca adamsın, diploma aldın, ondan sonra bir hareket misin şimdi sen?
Was heißt das?
beweg dich mal.
Schwarzer Schwanz.
Ne? Bu verstehe ich nicht.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Beweg dich mal.
Ya bir hareket yap böyle, şansın bakıyorsun bize.
Ahmet göster kardeşim ya, Allah Allah.
Bu ne demek?
Guck mal, das sind zwei Begriffe, also ein Begriff, aber aus zwei Wörtern.
Bu ne? Bu ne?
Wörter, okay.
So.
Tamam, okay. Zwei Wörter.
Zusammengestellter Begriff.
Beş.
Zusammengestellt, genau.
Okay, was ist der erste Begriff?
Aslında ikisini bir anlatsa daha basit.
Tamam, aber okay, nasıl istiyorsan.
Mann, Mann.
Erster Begriff.
Erste Begriff.
Mann, Mann.
Frau.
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 Top.
Pärchen, Pärchen, Pärchen.
Nee, du bist bei uns.
Araya topu soktu.
Twitter.
Aber ich weiß, Analverkehr.
Hayır.
Doğru mu?
<laughs> Bisexuell.
Ya böyle diyor, arkadan yapıyor. Böyle de yapıyor.
Fensterputzer. Fensterputzer.
Ne demek bu ya?
Abi ne yapıyor ya?
Hey, Medizin oder
Uzak dur mu diyorsun sen şimdi?
Links und rechts. Tennis.
Cybersex.
Nebeneinander. Robocop.
Ya Ahmet uydur şimdi bir şey ya.
Mädchen.
Was heißt das? Ne demek bu?
Tischtennis.
Yolla mı diyorsun? Yolla. Nereye yolla?
Mala vermek.
Tischtennis.
Weglatschen. Feuer.
Hadi oğlum yap artık şu hareketi ya. Ne demek istiyor bu?
Hadi hey, hey.
Hadi Ahmet.
Lan bir harekete bakıyor. Adamlar çalışıyor.
Ey, wir können nicht mehr. Wir haben gerade gewonnen. Besoffen. Wir haben gerade gewonnen.
Son bir dakika. Ahmet komm, ich du bist wirklich verlieren, Mann. Hadi. Was heißt das?
Ya nereye yollayacaksın?
Von hinten oder von vorne?
Önden mi arkadan mı?
Von hinten. Analverkehr.
Ortadan mı? Kulaktan mı?
Ne? Blau?
<laughs>
Oturalım.
Öyle yapıyor.
Sakla mi?
Bu kadar kelimeyi nereden buluyorsun?
Das ist sein Fachgebiet.
Ich hab keine Ahnung.
Ahmet son 2 dakika. Ahmet son 2 dakika. Devam et.
Bir dakika kaldı abi sen.
Hadi. 10 dakikadır son 2 dakika.
Ya uzatmıyorum sen de.
Olur mu canım? Deine Stoppen yaptılar sadece.
Hakime biraz para ver.
Hadi. Also die Richtung, die stimmt schon.
Analverkehr, tamam.
Ayakta yapsın ya.
Hangi
Seks, seks. Seks mi?
Aşk.
Ne seks ya?
Alakası var.
Anal, oral,
Auf dem Stuhl oder was?
binominal, trigominal.
Vertikal.
Sana üstüne.
Ya ne gibi seks lan? Bu nasıl bir seks?
Otobüste. Oğlum zwei Wörter.
Ya otobüste seks. Sinemada mı seks?
La ayağa kalksın ya.
Ayağa kalk. Ne biçim seks?
Nasıl bir şey?
<laughs>
Ahmet söyle ya.
Tövbe ya. Ya ağzımızı bozma şimdi söyle.
Ahmet dur. İki tane erkek kadın mı?
Warte hey.
Abi konuştum zaten.
Richtung şimdi düşünün ne yapıyor? Hareketlere bakın.
Ya.
Tamam oldu hadi.
Okey. Seks doğru değil mi? 80 istikamet doğru.
Okey 80 arkası bir şey. 1, 2, 6.
80 bir şeysi.
Okey.
Stellung, irgendeine Stellung.
Also yani Oberbegriff sind zaten hani Sexualität normalde de yani onun için kullanıyorum.
Okey. Anladım. Seksüeliteden bir bölümü.
Sex and the City.
Ja genau.
Bir parçası.
69.
<laughs> 88. <laughs> Spanisch, Italienisch,
Hey, geht.
Griechisch. Ah, schlucken, schlucken.
Warte, Italienisch.
Schlucken diyor.
İtalyan.
Schlucken, al schlucken.
Yunanca. Ahmet hadi ya söyle.
Ya Ahmet hadi ya.
Ahmet.
Şunu bil de oyun değiştirelim hadi.
Ya biz bekliyoruz ya.
Liebe machen, ama
Bir şey ben daha vallahi billahi.
Ahmet bilemezsen sopa yiyorsun ha.
Yok lan.
Sen orada kamerayı mı çekiyorsun yoksa internete mi bakıyorsun?
Ben mi? Hemen.
Sen mi? Yok sana diyor sana.
Bak ben kameraya çekiyorum. <laughs> Sana YouTube'a koyacağım.
Salla bir şeyler ya salla. Şş. Salla bir şeyler. Bir şeyler sallayın.
Sallayayım.
Ya ya.
<laughs> Daha konuşuyorlar.
Ya siz de bir şey söylesenize ya.
Ahmet, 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 seks değil mi?
Oturmuşsunuz kuru kuru orada.
Şimdi schlucken ne ya?
Hadi.
Letzte Versuch.
Beyler hadi.
Ya ben kalkmam. <laughs> Ben de şunu kaldırma. Bayan varsa bayandan kalkarım.
Ne yapıyor?
Yeri buzlu.
Bursa oder?
İbne mi diyeceksin diyor. Schwul oder was?
Allah Allah.
Allah.
Ey, ist ein deutscher Begriff.
Okay.
Deutscher Begriff, okay.
Anal hayır dedik değil mi? Vaginal da hayır dedik. Vaginal var mı?
Weiter geht's.
Vaginal. Mit oder ohne Gummi? <laughs> Ya o da sonra.
O da önemli oğlum lan.
Warte, Ahmet, Ahmet.
Bildi, bildi, bildi.
Hat das was vermehren?
Ey Erdal, gel du auch raten.
Vermehren. Also mit Mann und Frau.
Kann ich mit?
Händchen halten. Bestäuben.
Liebe machen.
Bestäuben.
Liebe, wirklich? Echt? Von hinten?
Du
Günah oğlum, günah.
Yani nasıl Liebe machen ya? Aa! <laughs> Vay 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 Ahmet seni iyi ver. <laughs>
Ahmet. Hasan abi. Adı götme.
Ahmet gel buraya gel.
Nereye Ahmet? Ahmet nereye?
Hey tutun şunu.
<laughs> Kaçmak yok Ahmet. Ahmet bitmedi daha.
Ahmet, Spielverderberlik yapma ortaya gel.
Hadi Ahmet, gel buraya.
Ahmet hadi.
Gel buraya.
Hadi gel buraya söylesene ya.
Sanki şey.
Ya komm, wir machen mit hadi.
Darmspiegelung.
Hadi Ahmet.
Bak, bak, karşıdaki rakip takımı geldi buraya.
Tamam şimdi.
Sinan, bundan da çek Sinan.
İkinci 5 dakika.
Hadi Ahmet anlat.
Arkadaşlar kimse söyleyin ya.
Çok güzel.
Ahmet hadi söylesene ya.
Ya doğru dürüst anlat kelimeyi.
Geldi.
Sen çığırından çıkarmıyorsun.
Oğlum bak adam Hemoroid'i ne güzel anlattı.
Ya bak.
Göt
<laughs> Ben böyle yapmadım.
Bekir böyle yaptı lan.
Önden yaptı ama anlatma.
Yok böyle yaptı.
Hainsiniz ha.
Hadi.
So.
Sinan çek ondan çek, onu
Ahmet hadi.
Çek.
durdurma.
Tamam şimdi bak bir daha bak önden başlıyoruz.
Hadi.
Seks.
Ahmet.
Ahmet hadi zusammen, Alter. Du bist doch kein Kleinkind mehr.
Yazıklar olsun lan. Hasan kadar olamadım lan.
Ayıp be. Bak Bekir bile münafık anlattı.
Ahmet verkehre. Verkehre.
Büyük
Straßenverkehrsamt.
<laughs>
Hey, da war das auch ne?
Peki.
Fick doch.
Känguru-Sex.
Im Auto. Ayıp ayıp. Partnersex.
Das ist neden?
Parkplatz. Ah, doğru.
Sünyaklop.
Aa, Gruppensex, Gruppensex.
Aa, hey, buldum lan, buldum.
Değil mi? <laughs> Ya penis bu.
Er will uns Singles, aber will der nicht in der Penisbruch will der uns erklären.
Nee, oh.
Oo, yapma böyle ya. Yapma böyle ya. Lan kim çıkardı o penis bu?
Ahmet yapma.
Männerverkehr olabilir mi ya? Evet, Männerverkehr.
Beyler Osman Mena Feke'ye diyor bak.
Trockensex.
Warte. Macht man das nach der Hochzeit oder vor der Hochzeit?
Hat das mit Penis zu tun? Ahmet. Hat das mit...
Ha? <laughs>
Ey, das hat Kolonski gemacht, ne?
Gangbang!
Leute,
Eşek seks mi yok senin?
Hat das was mit Schlagen zu tun?
Ha, Sadomaso?
Ya Ahmet altı üstü bir şey anlatacaksın.
Sadomaso.
Önce üflep sonra küle abi.
Ne
Ahmet, hat das hiermit was zu tun? So?
Hadi Ahmet, az kaldı da ya.
Klimmzüge.
Einmal ficken und weiterspielen. Einmal ficken und weiterspielen.
Bedava.
One Night Stand.
One Night Stand.
Ya weiter behalten.
One night stand.
Weiter behalten.
Two night stand.
Helal olsun.
Penetration.
Sadomaso.
Arsch.
Oğlum sabahtan beri diyor adam.
<laughs> O da bir desin ya.
Adam
<laughs>
Ahmet hadi söylesene.
One Night Stand.
Hey.
Ahmet Optim
Anlatsana abi.
Ich verstehe gar nicht.
yaptı.
Ahmet Durchfall.
Ahmet o anlattığını yapsan bu kadar yorulmazdın ha.
Autobahnraser.
O kelimeyi. Praktizieren yapsaydın. Oğlum kalk lan kelimeyi anlat.
Oğlum anlatamıyorum ben.
Ahmet söylesene ya.
Ya Ahmet, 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 Ahmet. Nasıl Ahmet, Ahmet, Ahmet.
İmpotent bu. İmpotent oldu, impotent.
Nasıl seks yapılır?
Kerhaneci.
Nasıl seks yapılıyor orada?
Aber wie? Mit wem?
Ya göster bakayım. Ya nasıl seks yapılıyor?
Haydi grup
Adam şimdi senin gibi.
Ben
200 megabyte ha.
Nasıl?
Video diyor. 200 megabyte.
He. Ya yeterli var.
Oğlum az önce sizi kaldırıp hareket göstertirecektim.
<laughs>
Ya biriniz bir kalkın ya.
Ya sen göster.
Ben anlamıyorum oğlum.
Al Gökhan'dan göster. <laughs>
No,
<laughs> Ahmet yok bu arada.
Ahmet sandalye al sandalye.
Sözü bulanlar göster Hasan.
Ha?
Hasan buldu bunu.
Sözü ben bulmadım lan yalancı.
Boşuna uğraştırmayın. Ich bin mir ziemlich sicher, ja, hier findet eine Verschwörung statt.
Lan ne alaka Ahmet ya?
Yapma böyle ya. Yapma böyle. Kırma kalbimizi böyle.
Ja, lass mich mal diese Verschwörungstheorie, das geht doch nicht.
Ya Mustafa yardım etsene. Ayağa kalk göster.
Adam yapamıyor, oğlum yapamıyor.
<laughs> Yardım et.
Ahmet, valla kalk ya. Das ist dein Abend, jetzt mach das einfach.
Ya olur mu be? Senin için geldik buraya.
Ahmet bugün yapamazsın.
Vallahi ya.
Ahmet yap.
Ahmet.
Spiel sowas yapmadım.
Ahmet.
Bak bak bak.
Normalerweise, ne, soll ich dir was sagen? Onlar zaten biliyor. Bekir. Ne? Normalde var ya en basit anlatman lazım.
Ya Ahmet.
5 saniye. Vallahi 5 saniye.
Ahmet. Sandalye falan al da.
Yo yo, artık bu Dings Auto 6 alakası yok.
Ha otoseks değil mi?
Yo yo, Auto 6 yok.
Gut, die haben alles erraten. Her şeyi söylüyor.
Bak Ahmet soruya hangisiyle yapayım diyor.
<laughs>
Onlara anlat, İsmail'le Erdal anlat, Bülent'e anlat. Oğlum Divan kaç sayfa öyle diyorsun. Onlar da bulamıyor.
Sayıyorum, hepsini sayıyorum.
Tamam, o, hadi Gökhan'dan Barış'ı boş ver.
Doggy Style, 69, da was das weiß ich.
İsmail'le Erdal anlat lan. Doğru anlat lan.
Ya
Ey, ihr seid genau ihr habt
Olmaz böyle ya.
sandalye falan al ya.
Stellung.
Bak.
Ficken.
So.
Ficken.
Bumsen.
Andere Begriff,
Bumsen.
Verkehre.
Blasen.
Gefickt.
Bumsen.
Allah Allah.
Blasen.
Vögel.
Hat das was mit Schlafen?
Kochen.
Ah!
Kochen.
Sag doch mal, schlafen.
Ins Bett gehen.
Schlafen.
Wegdreschen.
Miteinander schlafen.
Drücken.
Ey, ich sag miteinander schlafen.
La hareket hareket yap ya.
Ja, was habt ihr für Fantasien, Alter?
Das ist Sex.
Geschlechtskrankheit.
Bitmedi mi daha bu 5 dakika?
Krankheit.
Geschlechtsverkehr. O biliyor.
Der ist bei uns.
O biliyor.
Hey, der ist bei uns.
O biliyor.
Ey, Sinan, sana yasak.
Der ist bei uns.
O biliyor.
Arkadaşlar, şu kemeri verin, hak etti, daha demin de konuştu.
Hak etti, bu hak etti.
Bak telefon.
Ahmet'i bir alkışlayın beyler.
Oğlum 2 dakika kalabalık.
<laughs> Ahmet'i bir alkışlayın ya böyle güzel.
Ahmet yere yat. Ahmet yere yat. Yere yat.
Das ist gut, du bist Ausdauer.
Bir tane daha.
Bir daha vur, bir daha vur, görmedik.
Bir tane olmaz, bir tane olmaz.
Bir daha vur.
10 tane.
Ha?
Bir tane daha, bir tane daha.
Aç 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 bir daha. Bir daha.
10 değil, 10, 10.
Bu ceza niyetini al.
Ceza bu ha.
So, bir dakika ey arkadaşlar. Musa'nın bir oyunu var.
El salla. El salla.
Kelle diye. Ben de bilmiyorum o oyunu. Musa gelsin kursu anlat.